Merhaba arkadaşlar, ben OsmanPekdemir. Kanalıma hoş geldiniz. Öğleden sonra saat iki gibi. Bugün bekledim böyle bulutlu serin bir hava yakalayabilir miyim diye ama hiç öyle bir hava olmadı. Ara ara bulutlandı ama nem ve sıcaklık aynıydı. Dolayısıyla yani çok uçmayacaklar ama biliyorum ama bu sıcakta yine bir beş dakika ee, kanat ısındırma turu mu diyelim, ne diyelim, hamlı kalma turu. Kuşları bırakıyorum. Artık uçtukları kadar çok zorlamayacağım. Beyaz uçmadı. Alayla miski atar atmaz kalktı. Onu da bir kovalayacağım. Şuradaki sopamızı bir alalım. Beyazı da kaldırdım. Sıcakta uçuyorlar ama yapacak bir şey yok. Çünkü beyazı uçurmazsak sıka girecek. Sürekli gide gide takla atıyor. Güneş falan dinlemeyip uçurmamız lazım. Bu sıcakta çok zorlamayacağım için bu şeyi, oltayı kaldıracağım. Hayvanlar zorlandığı anda insinler. Yani ne kadar uçarlar bilmiyorum. Onların kendi keyfine bırakıyorum. Çünkü hava çok sıcak. İyice zoom yapayım. Kuşları görebilir miyim? Çok uzağa gittiler. Buralarda bir yerdeler ama yani telefon çekecek mi onları? Şansımıza bir bulut geldi şu an. Güneşi sanki kapatıyor gibi. Vallahi çok iyi oldu. İstesem böyle denk getiremezdim. Kuşlar da uçuyor. Bakalım ne kadar uçacaklar.
Gerçi bulut da böyle güneşi tam kapatmıyor ama yine de biraz etkisini azaltıyor sanki. Kuşlar yalnız burada evin üstüne uçmak yerine uzaklara gidiyor. Hani bir şey de sallamıyorum, püskülü de sallamıyorum ama niye öyle yapıyorlar? Bayağı da yüksekteler. Kuşlar bu kadar yükseldiği zaman çekiniyorum vallahi başlarına bir iş gelecek diye ama. Çünkü genelde bu gökdelen saldırıları böyle yükselen kuşların başına geliyor. Şu anda güneşten görmekte zorlanıyorum kuşları. Şöyle geçiyorlar. Miski yine alçaltıyor yavaş yavaş. İyi de yapıyor, kuşların fazla yükselmesini engelliyor. Güneş de tekrardan çıkmaya başladı. Bunaltıcı bir hava var. Zaten birkaç saattir yağmur yağacak gibi olup olup yağmıyor. Aşırı nemden herhalde. Tropikal iklime döndük sanki. Evet, miski bayağı bir alçaldı. Beyaz yukarıda oyun yapıyor. Havai baş. Evet. Video altı dakika olmuş. Ama hava çok sıcak. Kuşlar ne durumda bilmiyorum. O yüzden zorlamayacağım. Alayla beyaz daha nefesli.
Bunlar hala yüksekte dönüyor. Evet, diğer ikisi yüksekte kaldı. Miski burada uçuyor. Beyaz ala da yukarıdan yavaş yavaş alçalıyor. Evet, kuşlar yakında inecek. Biraz pilleri bitmiş gibi uçuyorlar. Bilerek kuş açmadım ki. Hani maksimum uçabildikleri kadar uçsunlar diye ama artık geliyor. Bir tur daha döndüler. Artık açmam lazım. Ala şuraya indi. Beyaz çok yorulmuş. Bakın artık nefes alamayacak hale gelmiş. Ala da şuraya dışarıya indi. Onu bir kışlamam lazım.
Evet. Bakın miskiyi de göstereyim. Hayvanlar sıcaktan ne haldeler. Yine on dakikaya yakın uçtular. Daha fazla da zorlamadım açıkçası çünkü bu sıcakta zorlanmaz hayvanlar, yazık. Kendi hallerine bıraktım, istediklerinde insinler diye. Bu kadar uçabildiler. Biraz hararetleri geçsin. Bu havada on dakika uçuyorsa sabah veya akşam saatlerinde yarım saat çok rahat devirir bu hayvanlar. Videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar. Kuşları kapatacağım birazdan. Biraz nefeslenmelerini bekliyorum. bir iki dakika sonra. Bugün artık bilmiyorum ama bu kadar sıcak olursa tekrar uçurmayabilirim. Bu kadar onları hamlamaması için yeterli olur. Görüşmek üzere. Herkese iyi günler.